Güzel bir maçtı. Çok zorlanmadınız bugün. Rakibiniz de zaten yaş olarak da sizden küçüktü. Fizik üstünlüğüyle bugün maçı kazandınız, rahat kazandınız. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında?
Ya kolay bir maç oldu bizim için. Rakibimiz küçük ama yaşına göre iyi oynuyor. Kerem'in de üstün performansı galibiyeti
Gaza mı geldin oğlum? Evet.
Asistlerin yapımcısı.
kolaylaştırdı. Gel ben kaçıyorum. Gel.
Evet Kerem, bugün gerçekten iyi bir performans sergiledin. Neler söyleyeceksin maç hakkında?
Allah yanımızda oldu. Sağ olsun. Eforumuzla birlikte gollerimizi attık. Kemal'e gerçekten teşekkür ediyorum. Takım uyumu vardı. Güzel maç geçti. Rakibimi de tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar önemli. Sıra onlarda.
Evet, sen neler söyleyeceksin?
Çok çalıştım. A2 takımında çok antrenmanlar yaptım. En sonunda da FC Acıbadem'in A takımına çıktım. Şu an çok teklifler var. Erenköy SK'dan tutun başka takımlara. Geleceğim parlak diyorum. FC Acıbadem sayesinde kendimi bugün ortaya koydum. Güzel bir maç oldu. Kolay bir maçtı. Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Başarınızın devamını dilerim. İyi akşamlar.